Herkese merhaba arkadaşlar, çocuklarına hoş geldiniz. Yarım yüz var ya, onun maskesini bugün çıkartıyoruz. Üçüncü seri bitiyor. Yanında Zeynep var. Yarım yüz, senin gizli kimliğin ortaya çıkıyor. Çıkartacağız şimdi. <laughs> Oh. Ya. Ah, elimi ısırdı arkadaşlar. Gel lan buraya. Şerefsiz. Eymen. En yakın dostum. Hainlik yaptı. Bana hainlik yaptı.
En yakın
Belki sizin de en yakın dostunuz bir gün size hainlik yapıp en kötü arkadaşınız olabilir. Bunu unutmayın. Arkadaşlar şimdi Eymen'i bir ceza çektirmeliyiz ama lan sen neden yaptın lan böyle bir şey he? Neden yaptın lan?
Bitiriyorsun sonra.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın lan. Böyle videoyu 100.000 like atın. Abone de olun. Maskesini çıkardık. Bugün de bu seri bitiyor. Arkadaşlar bunu görüşürüz.